Ne yapıyor bu Acun ya? Laf mı çarpmaya çalışıyor yani? Anlamadım ki, yeteneksiz miyiz yani biz?
Üşüdüm.
Üşüdüm ne ya? Ne yapayım, geleyim yanına sarılayım mı nedir?
Nerede kaldı Ahmet? Yarım saat oldu.
Öyle o, onun huyu öyledir. Geç gelir. Dedim ya oğlum sevgili yaptı diye. Ah, ne yapalım, biz niye taksiye binmiyoruz ya?
Onu da özledim. Ondan da özür dileyim istiyorum.
Hey, bir de o var değil mi? Bak sen şimdi beni yanlış anlayabilirsin, öyle bir şey yok. Bizim aramızdaki husumet aynen devam. Sen şimdi böyle arayıp özür dileyeceğim falan deyince ben de dayanamadım. İçeceğim vardı zaten, o yüzden geldim. Yoksa husumet aynen devam.
Niye ki?
Nasıl niye ki lan? Bizim seninle şu anda kanlı bıçaklı olmamız lazım. Oğlum sayayım mı niyesini? İşimizi elimizden aldın. Aşkınımıza musallat oldun. Ya sen dağ bayır geçsene arkadaşım. Modern evliya çelebilik yapmaya sen devam etsene ya. Hayatında ne değişti sen kalktın geldin benim kabusum oldun. Sen benim başıma bela mısın ya?
Aşk olsun Murat ya. Ben böyle olmasını ister miydim? Sen bilmiyorsun tabii. Ben aşkını unutmak için kabul etmiştim o belgesel işini. İnsan dağ bayır dere tepe gezince aşkını falan düşünmüyordu. Sonra Hakkı Bey aradı, konuk istedi. Sonrasını biliyorsun işte. O en son köy işi de sizin belgesel devam herhalde. Gerçi afişi falan kalmamış ortalıkta ama.
Belgesel diyor ya. Oğlum sen aramadın mı oğlum sen beni? Özür dileyeceğim gel barışalım demedin mi sen ya? Gecenin bir yarısı kalktım geldim ben de işi gücü bırakıp. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Volkan? Ha? Nedir yani bu olaylar, bu afralar, tafralar, belgeseli küçümsemeler falan filan? Sattık programın haklarını. National Geographic aldı. Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın? Buyur buradan yak. Hadi bakalım Volkan Atçıl. Amerika'ya, hatta deniz aşırı ülkelere, hatta programın telifini uzayın bilinen her tarafına sattık. Ülkemizin aydınlık geleceğinin önünü kesmek için adamlar her türlü şeye başvuruyorlar. F B I, C I A, Mozart, Maroon beş alayınız. Boş ver ya, bekliyoruz işte biz öyle Volkan.
Sizinki de bitti yani. Ha.
Lan şimdi ben senin...
Yok ya, aşkın zedeler burada izinsiz gösteri yapıyorlar da onları dağıtmaya geldim. He, Murat Cemcir içiyor. Aynen Ferideciğim, sanki marifetmiş gibi yine içiyor alkollü şeyler. Karaciğerine dokunur, evet, evet. Evet, e söylüyorum ben, hep söylüyorum ona. Volkan Beyler de burada. Aslında ben onu görmeye geldim. Bir iki lafım var bu hayırsıza. Yok, yok öyle şeyler yok. Adam burada duyacak, ayıp olacak, öyle şeyler. Ne alakası var, ne dövmesinden bahsediyorsun sen Ferideciğim ya? Bireysel şiddete toptan karşıyım ben. Beni tanımıyor musun? Ben karıncaya bile ikna ile... Kapattı. Zaten bir şey söylemeyecektim ki. <laughs> Allah'ım ya. Vay vay vay. Ağam kim, paşam kim, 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 kim? Ne yapıyorsun la Volkan Paşa? Şehir hayatına geri dönmüşsün.
Ahmet'im hoş geldin.
Hoş bulduk da oğlum siz ne içtiniz lan, ağzınız leş gibi kokuyor.
Ya bunun kayınpederi buna iki günlüğüne izin vermiş. Bu da beni aradı. Özür dilerim senden barışmak istiyorum dedi. Ben de tabii vicdanlı insanım. Kalktım geldim. Bir de söylemesi ayıp. Aşkının olayımızı duymuş, köpeğim olmaya geldi.
Söylemesi ayıptır, en az altı kişinin büyük duasını aldın kardeşim benim.
Altı mı? Ulan ben sizi üç kişi diye biliyorum. Dört daha mı var? Hii, hakkınızı arayın oğlum siz. Birleşin, sendikalaşın lan. Ezdirmeyin kendinizi. <laughs>
<laughs> Vallahi ben bir yol açtım. Artık gençler arkam sıra gelsinler yani.
Ne diye gelmiş la bu bebe? Öttü mü?
Sen gelmeden bir şey yapmak istemedim. Kamil'i bayağı bir içirdim. Sen geldin ya şimdi sıkıştırırız sen sağlam. Ben... Dur şimdi bak. Sen şimdi bu kutlama olayını falan filan boş ver de senin olayın ne yani? Nedir? Anlat bakayım dökül.
Yok, ben sadece helallik almaya.
Lan bırak. Volkan Atçıl. Öt bakalım.
Ben şimdi evlendim ya artık.
Hı.
İşte köyde kayınbaba beni önce tarlaya sürdü.
Ee.
Sonra orada bir şey yapamayınca ineklere getirdi.
Bak sen.
Sağayım diye ama ben öyle meme görmemişim ki hiç. Benim uzmanlık alanım o memeler, memeler değil.
Biliyoruz dikine.
Sonra tavuklara şarkı söyletti yumurtlasınlar diye. Onu da yapamadım. Sonra bir gün çağırdı. Sen şeye git, iş bulmadan gelme dedi bana. İşte ben ettim, siz etmeyin çocuklar ya. Gerçi ben uzun atın beni alın diye gelmiştim ama sizin belgesel de bitmiş herhalde. Neyse şimdilik bir hakkınızı helal edin, o da yeter ya.
Görüyorsun değil mi Murat Cemcir? Hak eden bir gün mutlaka hak ettiği yeri bulur. Sen ne belgesel belgesel deyip duruyorsun lan? Belgesel mi kaldı? Yedik yuttuk oğlum biz belgeseli. En yakın zamanda diz...
Aman Ahmet ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Diz ne lan? Söylesenize bir diz ne?
Disneyland işte Disneyland'a gideceğiz Paris'e.
Diz ne lan, diz ne?
Dizi lan dikne, dizi ne, dikne ne? Ne dizi de? Diz değil oğlum. Dizi, dizi, diziye başlıyoruz.
Kastı bitti mi?
<laughs> Nasıl?
Kastı yapıldı mı diyorum. Bana göre rol var mı? Komedi mi drama mı?
Ben bir Feride'yi aradım.
Çekimi başlıyor, ne zaman başlıyor? Yapım şirketi hangisi? Bir dakika. Yönetmen kim? Ne zaman? Ben. Tamam. Baba.
Çuval düştü.
Burası benim ev değil. Eve mi ya harbiden? İki tek daha ataydık.
Volkan'ım içtik, attık, döktük say. Ben de eve gideyim, yalnızlığımı kendime yorgan edineyim, uyuyayım, tatlı rüyalara dalayım. Hadi.
Ahmet.
Ne?
Boxer spor. Hadi sen gel bari. Dolaşırız bir iki.
Ah, Volkancığım ben buradan eve gidip Feride yengene internetten uyaklı kısa aşk mesajları bulup yollayacağım güzel kardeşim. Sen şimdi buradan bastır go. Hadi bakayım yavrum. Hadi canım geçti bizden artık.
Oğlum bu meret tek başına sarmaz ki ya. Hadi kızlara laf atardık ne güzel. Yengeye söylemeyiz lan, korkma kılıbık. Hadi gel. Gelin hadi.
La oğlum eve mi gidiyorsun, işe mi gidiyorsun, otele mi gidiyorsun, nereye gidiyorsan git düş peşindesin hala gece gece macera arama ya hadi ya.
Ya ne düşün ne macerası. İki gün zor kaçtım köyden ya. Ben burada iş bulamazsam bir daha zor görürüm İstanbul'u.
İyi tamam. Gelin bari şurada bana iki dakika perde olun. Önümde durun da bir benzini boşaltayım. Bir işe yarayın. Hayrınız dokunsun. Hadi.
Volkan ne olursun git ya. Ne olursun git işine ya. Neresiyle içti la bu? Biz de içtik oğlum. Bak kollarımız, tüylerimiz diken diken oldu. Ama tutuyoruz yani.
Ay sizin gibi arkadaş, değil mi? İyi ne yaparsanız yapın. Ben şurada çimenlere gidip orada. Bu arada tüm kalbimle yeni işinizi kutluyorum. Kardeşlerim benim. Hayırlı uğurlu olsun hepimize.
Sağ ol.
Naş, naş, naş.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Baby baby.
Seviyesiz bak, kızlara sarkıyor lan.
Ayıp lan. Oğlum bu bildiğin devrilecek lan.
La oğlum ona bir şey olmaz. Eski pastırıcı o ya. Devrilir ama yıkılmaz. Kalkar yerinden baksana boya posa.
He. Oğlum sen bu adamın yanında diziden niye bahsediyorsun lan? Ha? Bu da şimdi ekşiyecek. Ben de oynayacağım diyecek. Ben bununla karşılıklı nasıl sahne çekeceğim ha?
Yok be oğlum, bizim kasta boşluk yok ki. Hem adam sözünü de verdi. Sizin dizide oynamayacağım dedi. Lafını bile etmeyecek. Avucunu yalar artık.
Ahmet. Olacak bu iş değil mi lan? Ha? Elimizde bir tek bu kaldı kardeşim.
Olacak oğlum, olacak. Yönetmen bulunsun, yarın başlar çekim.
Aşkın da yok artık, yalnızım. Bu dizi bana yarenlik edecek kardeşim ya. Olsun lan bu iş.
Olacak güzel kardeşim, olacak. Aha bak. Şuraya yazıyorum.
Bu niye arıyor lan? Ana. Volkan İntim. <laughs> Anam. Lan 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 lan. Ahmet galiba kardeşim altımı kaçırdım.
Arabaya mı lan?
Bakayım. Yok yok daha işememişim. Yalnız ucunda kardeşim sen bas gaza. Yoksa kasko bu kazayı karşılamaz. Hadi çabuk çabuk hadi hadi. O duman ondan mı çıkıyor lan?
Çaresine, çaresine, derde düşsen çaresi, çaresi, çaresine. Et kokarsa tuz vurulur, tuz kokarsa çaresi, çaresi, çaresine.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oha, say say bitmiyor lan. Resmen meydan muharebesi olmuş ya. Otluk belirtti. <laughs> Ulan Salih ne adamsın ha.
Of. Ya beklemeyelim oğlum, ben çok sıkılıyorum bekleyince ya.
Ayıp lan. Kaç yaşında adam oğlum? Koskoca Rüstem abiyi bekliyoruz şurada ya. Sen zannediyor musun hep böyle kalacaksın Ahmet Kural? Genç kalacaksın, baby face böyle bir çıtır kalacaksın. Olmayacak işte oğlum. Sen de yaşlanacaksın. Ondan sonra ne yapacaksın? Gençlerden saygı bekleyeceksin. Öğren oğlum bunları.
<laughs> Ben eskimem oğlum, benim genetiğim sağlam. Detoksa girdim bu aralar. Jogging'den Münir'inge de başlayınca yüz yirmi bir, yüz yirmi iki veya yüz yirmi üç yaşına kadar yaşarım diye tahmin ediyorum. Yani tahminlerim böyle Murat Cemcir. Melek'le de konuştum zaten. seksen yaş olgunluğunda oynayabileceğim otuz beş yaş rolleri ayarlayacak bana. Melek nerede bu arada? Ben arıyorum arıyorum açmıyor. Ben bu kızı değiştireceğim ya. Şu Tülay'ı ara ver bakayım bana bir.
Yavaş yerler talaş aga. Bulaşma benim menajerime, dalaş başka menajerlere. Seninle uğraşamam oğlum ben. Zaten yeteri kadar hayatımın içerisindesin. Bir de ben seninle aynı menajeri paylaşamam kardeşim. Ondan sonra seksen yaşına gelmişiz, hala iki tane arkadaş oynuyoruz. Olmaz. Benim de genetiğim biraz farklı kardeşim. Hatta mottom şöyle, dop dolu yaşa, elli beşi görme. Anladın? Ondan sonra çalgı çengi on yedide baba oğul oyna. Oldu. Ne işin oğlum senin? Benim menajerim ne? Piyasada menajer mi kalmadı oğlum?
Yani tabii bulunur canım, bulunmayacak diye bir şey yok. Menajer bulunur. Niye bulunmaz? Ya nerede Rüstem abi ya?
Bas bas kornaya bas.
Anam bir üşendim ya.
Nereye lan? Nereye lan? Ne?
Da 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 da.
Ya bir git Ahmet Allah aşkına ya. Ne?
Vedat.
Heh.
Kapının önünde koyun var oğlum. Seti korusun diye mi koydunuz? Ha? Aa. Yoksa ilk bölümde Murat'ın kafasını köpek yalıyordu. Onun koyuna mı çevirdiniz oğlum?
Ne yalatması lan? Yalatmam oğlum ben kafamı.
Ya yok abi, kurban şey yaptı Şenol Bey. Pilot ilk toplantıya bu ondan.
Yazık ya, kesemeyecek hayvanı. Vedat'cığım şimdi hemen yapımcıya gidiyorsun. Murat Cemcir şiddetin her türlüsüne karşıymış, dünya barışının gönüllü bir neferi olacakmış diyorsun. Anladın?
He, ama kesin dediydi ya Şenol Bey.
Bu masalar ne lan? Kare yapmışsınız. Böyle olmaz. Dikdörtgene çevirin bunu. Başı belli olsun. Biz de oturacağız oğlum.
Ya biz çok karakterli diziyiz ya, ondan kare yapın dediydi Hakkı Bey.
Kare mi olsun dedi.
Ha.
Herkes eşit olsun yani ha?
Evet.
E Ahmet Kural nereye oturacak? <laughs> Taht falan mı ısmarladınız?
Aman abi ya.
Ahmetciğim, sen şimdi sözleşmeyi imzaladığın için kardeşim o tren kaçtı. Hatta adamlar seni isterlerse karaya oturturlar, isterlerse kuleye.
Ama olmaz Murat Cemcir ya. Herkes aynıymış gibi. Olur mu kardeşim? Hadi sen tamam. Hadi Sadi de tamam. Ama ben Salih abiyle aynı masaya oturduğum zaman aramda bir fark olsun ya. Starım lan ben. Gerekirse beni tavandan sarkıtacaklar oğlum okuma provasına.
Abi Hakkı Bey karşı çıktı ama Şenol Bey egonuz için de bir şeyler düşündü.
Nego ne lan?
Yunanca'da ben demek.
Evladım bu yaştan sonra çocuk mu kandırıyorsunuz ya? Ego diyor ya.
Hacı dayı ego ego. Öğren oğlum artık bunları. La düşün bak bende hiç yok, ben bile biliyorum.
Aa işte bu.
Anladım. Güzel.
Oo, starlarım gelmiş. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Ay, ay havalara bak ya. Hareketleri kes.
Hadi geçin yerinize. Hadi.
Yalnız ağır ol biraz Ahmet Kural, star geldi.
Kenarımın starı. Ah! Beklemekten başka bir iş yapmıyoruz ya.
Ya Ahmetciğim bu kadar gerilme la. Bizler oyuncuyuz. Beklemek bizim işimiz. Işık şefi çağırır, hazırız der, gideriz. Tahsil yapacağım der, bekleriz. Görüntü yönetmeni kayıttayken konuşur, kestik derler, bekleriz. Mekana girilecektir, bekleriz. Oyuncu programı yanlış yapılır, bekleriz. Jeneratör patlar, bekleriz. Uçak geçer, bekleriz. Sesçinin pili biter, bekleriz. Sanat bekleriz, aksesuar bekleriz, kostüm bekleriz, yemek bekleriz, uçak bekleriz demiş miydim? Bekleriz, kar yağar bekleriz, yağmur yağar bekleriz, doğa bekleriz, kadın oyuncuyu bekleriz, erkek oyuncunun saçı boyanacaktır bekleriz, kimisinin dövmesi vardır o kapatılacaktır bekleriz, birinin burnunda pılçık çıkar onu bekleriz. Ya arkadaş biz ne kadar çok bekliyormuşuz ya la. Uuu gerildim. Bana bak sete boğaça moça getirmeyin bundan sonra.
Salih, aktör zevk için oynar, beklediği için para kazanır. Ben demiyorum, Robert De Niro diyor. Paçalarından akıyor ya, dökeyim dedim. Vedat! Otur. Bak bu kadar insan niye bekliyor? Çalışmak için. Neyi bekliyor? Yönetmeni. Nerede oğlum bu adam?
Abi imzaları atıp geliyorlar ya.
Kalk. Rejiyi azarlamazsan işini halledemezsin. Öğren oğlum bunları.
Aha da geliyorlar.
Evet. Volkan Bey, işte oyuncularınız. Artık bunların eti, kemiği, iliği sizin. Bunlardan yapın bir çorba da içelim.
Volkan, kas etine dolgun zaten. Sen bunlardan mumbar bile doldurursun.
Arkadaşlar, adı şanlı, vizyonlu ve tecrübeli yönetmenimiz Volkan Atçıl. Yalnız dikkatinizi çekerim. Tecrübeliyle yönetmenimiz arasında virgül var. Dikkat, ünlem üç nokta.
Günaydın arkadaşlar.
Ulan sen kim köpeksin ki lan? Sen bize söz vermedin mi bir daha ekmeğinizle oynamayacağım diye lan? Ha? Ulan Murat Cemcir bir şeyler söylesene. Sen de tutsana yakasından lan. Sağdan soldan sıkıştıran demesini biliyorsun. Adam şikayetçi olursa bir tek ben gideceğim güme.
Ya bir dur arkadaşım ya, bir sakin ol, bir dur ya. Ben ne söz vermişim ki?
Ahmetciğim adamcağız doğru söylüyor. Yaptığımız çok büyük ayıp. Tut şunu. Hocam. Diziye bulaşmayacağım demedim mi lan?
Oynamayacağım dedim, bulaşmayacağım demedim.
Madem oynamayacaksın niye yönetmeye geldin lan? Hırs mı yaptın? Başımıza bela mısın lan sen bizim?
Ne alakası var?
Volkan Atçıl, sen dün gece bizi arayıp özür dilemedin mi? Af dilemedin mi? Biz seni affetmedik mi? Aynı tastan içmedik mi? Ne oldu senin hayatında ne değişiyor da sen sabahleyin geldin bizim tepemize pisliyorsun?
Bir kere çekin şu ön ayaklarınızı üzerimden be. Yönetmeninizim ben sizin. Haddinizi bilin, oyuncu parçaları. İyi be. Bebeler istemiyor diye yönetmenlik de yapamayacağız. Oğlum ben sanatçıyım. Denemem lazım. Yapmam lazım her şeyi. Üretkensem, yetenekliysem, isteniyorsam suç mu lan? Özür mü dileyeceğim bir de teklif geldi diye.
Teklif mi geldi?
Evet.
Sen istemedin mi yani?
Hayır. Siz beni sattıktan sonra telefon geldi. Yok şu kadar mağduruz, şu kadar zor durumdayız. Bizi yapsan etsen sen kurtarırsın.
Kim dedi?
Hakkı! Başka zaman olsa çat diye kapatırım suratına telefonu. Ama oğlum işte arada siz varsınız diye. İyi be, yardımcı olalım dedik, suçlu olduk. İki güne yönetmen bulamazsak projeyi iptal edeceğiz dedi.
Vay hımbıl.
Oğlum çok sorunsa gideyim ben. Ha tamam, tamam ben gideyim. Siz de bekleyin proje başlayacak diye.
Hocam.
Bırak.
Öyle şey olur mu siz abi?
Ya yok.
Yok hocam, o kadar fevri davranmaya gerek yok yani.
Bak o zaman her şeyi en baştan konuşalım. Dışarıda Volkan'ım tamam ama sette hocam diyeceksiniz bana.
Tabii ki hocam.
Geç geleni sevmem, çizerim. Ezberi olmayanı hor görürüm. Çalışmadan geleni üzerim.
Öyle şey olur mu? Öyle şey olmaz. Öyle bir şey olursa ben Murat Cemcir'in ağzını büzerim.
Tabii ki güzelim.
Her sahnede iki genel üç yakın çekerim. Tekrarım boldur.
Hocam sen orasını bize bırak. Her şey dizimizin daha güzel olması için.
Hey, düşün lan önüme şimdi. Sen kim köpeksin de yönetmeni kenara çekiyorsun lan? Gidin şimdi önce bana içecek bir şeyler ayarlayın. Ondan sonra herkes toplayın oturtun. Tanışma konuşmamı ayarlıyorum. Hadi. Oyuncu parçaları sizi.
Ahmet o videoyu sil. Sil o videoyu sil.
Tamam, tamam.
Eh, şovmen de geldi.
Arkadaşlar lütfen senaryonuzun ilk sayfasını açar mısınız? Sen güzel kadın. Sen. Sen, sen.
Ne? Ben mi? Ada koşullarında tabii.
Ece miydi?
Evet.
Değil. Kezbansın sen.
Evet.
Lütfen bize ilk sahneyi okur musun?
Sahne bir. Dış gün. Doktor Cenk'in gözünü görürüz. Gözünü açar, göz bebeği ufalır.
Yırtın o sayfayı. Hadi yırtın.
Senaryo yırtılır mı lan Volkan Bey hocam? Olmaz öyle şey.
Yırtın hadi hepiniz aynı anda. Okkalı bir yırtılma sesi duymak istiyorum hadi.
Sen kimdin? Sadi mi?
Sadi kim hocam ya? Oo. Onayım ben.
İşte istediğim ruh bu. Onay. Sen de dördüncü sayfayı yırt. Hadi. Hepiniz istediğiniz bir sayfayı yırtın. Herhangi bir sayfayı yırtın. Vedat sen de yırt.
E nasıl yapacağız? Ee, senaryo olmadan mı çalışacağız anasını satayım?
Ahmetciğim, ne sen Teoman'sın ne ben Sinan Çetin. Öyle bir şey yok, öyle bir dünya yok. Senaryonun fazlalıklarından kurtuluyoruz sadece. İçindeki güzellikleri açığa çıkarmak için.
Yeni bir metot galiba.
Ben bir harita gördüm ama dur bakalım Rüstem abi.
Evet arkadaşlar. Neydi hikaye?
Bir uçak kazasında adaya düşen insanları görüyoruz. Ve zamanla onların hikayelerini, onları tek tek tanımak kaydıyla görüyoruz.
Evet.
Evet. Evet. Güzel. Şimdi yemek arası veriyorum. on üç otuzda sizi senaryonuzla değil ama kalbinizle burada geri istiyorum. Gidin şimdi. Gidin. Bir saat vaktiniz var, düşünün. Ondan sonra sizi üzerine yazı yazabileceğimiz beyaz defterler olarak görmek istiyorum. Hadi. Hadi. Hep bir sayfa.
Hey Captain, big Captain! Sen ne yaptın?
Abi kusura bakma ya. Ben kontrolü kaybettim galiba ya. Ben havalı giriş yapayım dedim. Sadece ilk sayfayı yırttıracaktım. Sonra arkasına gelince panik oldum. Benden senaryoyu okumadım ki abi. Doğaçlama bir şeyler yaparım dedim ama sıçtım resmen.
Tamam tamam. İlk gün daha. Zaten sana az para veriyoruz. İlk günün günahı olmaz.
Ha.
Yerine daha iyi bir yönetmen bulana kadar bizi idare et yeter.
Tamam. Abi bir de dün geç aradım kusura bakma. Senaryoya bakacak zaman olmadı. Bir tek isimler kalmış aklımda. Neyse şimdi bir buçuğa kadar ben onu bir güzel okurum.
Ya doksan sayfa senaryo. Okusan ne olacak?
Okumayayım o zaman.
Ben sana ilk bölümün orijinalini indiririm, oradan izlersin. Şu abi lafını da yavaş yavaş keselim.
Tamam.
Efendinim ben senin.
Tamam.
Tamam tamam hadi git şimdi hazırlıklarını yap.
Tamam patron.
Böyle gereksiz şovlar da yapıp bana fotokopi masrafı çıkartma. Hadi.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.